Karşılaştırma serisini sevmemin nedenlerinden biri de bu. Daha bir uyarlama dizimiz bitmeden bir yenisi daha geliyor ki zaten yeni yayınlanan dizilerin büyük bir kısmı da yine uyarlama oluyor. Ama merak etmeyin, bu seferki uyarlama dizimiz Güney Kore'den değil. Evet biliyorum, Güney Kore diye beklediniz ama bu seferki dizimiz iki bin on dört yılında yayınlanmış Happy Valley adında bir İngiltere dizisi, yani bizdeki adıyla Son Nefesime Kadar dizisi. Bizim dizinin ismi daha iyi olabilirmiş diye düşünüyorum ama bu videoda fazla düşüncelerimi dile getirmek de istemiyorum. Çünkü bu bir karşılaştırma serisi. Diziye de geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Direkt olay yerine gelip arabanın bagajından yangın tüpünü alan bu ablamıza dizimiz başlıyor. Bir memur eşliğinde de aslında bu ablamızın başkomiser olduğunu ve buraya bir adamın işini kaybettiğini ve kız arkadaşının da kendisini en yakın arkadaşıyla aldattığı için kendini yakmak istediğini öğreniyoruz. Bu yüzden başkomiserimiz olayı engellemek için adamın yanına geldiğini görüyoruz. Tabi bu sırada da elemanın bizim ablamıza senin hayatın zaten tıkırındadır deyince ablamızın adının Mihri, yaşının kırk altı, bir kızı bir oğlu olduğunu ama kızının öldüğünü, oğlunun da kocasıyla birlikte onu terk ettiğini, yani aslında onun içinde hayatın tıkırında mıkırında olmadığını öğreniyoruz. Onlar da ise bu ablamız bir markete resmi üniformasıyla girdiği için onun polis, hatta omzundaki detaylara baktığımızda da sıradan bir polis memuru olmadığını anlıyoruz. Neyse, marketten yangın tüpü alıyor. Çünkü arabada bulunan küçük yangın tüpünün işine yaramayacağını düşünüyor. Yangın tüpünü aldıktan sonra olay yerine giden ablamızı yine bir memur karşılıyor ve bu intihar etmek isteyen elemanın başına bizimkinin başına ne geldiyse aynısı gelmiş. Kendini yakmak isteyen adama adının Katrina, yaşının kırk yedi, bir kızı bir oğlu olduğunu ama kızının öldüğünü, oğlunun da kocasıyla birlikte onu terk ettiğini söylediğini görüyoruz. Bu arada sahneler her ne kadar birbirine benzese de büyük bir fark var. Çünkü bizim eleman kendini benzin bidonunun içindeki suyla yakmaya çalışırken onların eleman manyak olduğu için birayla yakmaya çalışıyor. Olay yerinden sonra karakola geri dönerken bu abimiz Mihri ablamızı karakolun önünde bekliyor ve muhabir olduğu için de Mihri ablamıza Ejder'in hapisten kaçtığını söylüyor. Ve bu abimiz meğerse Mihri ablamızın da eski kocasıymış. Onlar da ise bu abimiz Katrin'i mesai çıkışı arabasına dönerken yakalıyor ve Tommy'nin serbest bırakıldığını söylüyor. Ve yine bu abimizin de Katrin ablamızın eski kocası olduğunu öğreniyoruz. Tabi Mihri ablamız Ejder'in serbest bırakıldığını duyunca da esnaflara fotoğraf bırakıyor. Bir kağıda da kendi telefon numarasını yazıp veriyor. Onlarda da Katrin ablamız Tommy'nin fotoğraflarını dağıttıktan sonra telefon yazmakla uğraşmıyor. Çünkü kendine özel bir kartı olduğu için esnaflara direkt kartını uzatıyor. Bu abimizin kızının özel üniversitede okuması için patrondan zam istiyor. Ama patronumuz sana yaparsam herkese yapmak zorundayım ama yine de düşüneceğim diyor. Onlarda da bu abimiz kızının üniversite masrafları için zam istiyor.
Ama patron senin diğer kızın da var, ona haksızlık olur. Hem ayrıca diğer çalışanlara da haksızlık olur. Ama yine de düşüneceğim diyor. Uzun bir süre bu oğlanın sınıftakilere silah çeker gibi sandalye çektiğini görüyoruz ve aslında bu oğlanın da Mihri ablamızın torunu olduğunu öğreniyoruz. Öğretmenimiz Mihri ablamızla ayaküstü konuşurken onlar da öğretmen direkt Katrin ablamızı okula çağırıyor ve sınıfta arkadaşlarına sandalye fırlatmaya çalıştığını söylüyor. Bizim dizideki tüm karakterler patron Cihangir'in yardım gecesine toplanıyor ve bizim zam isteyen abimiz Taner karısına Cihangir'den zam istediğim halde bana zam yapmadı dediğini görüyoruz. Onlar da yardım gecesi olmadığı için abimiz karısıyla kahvaltı yaparken bu olayı söylediğini görüyoruz. Taner soluklanmak için dışarıya çıktığı sırada aşağıda Şahin diye bir tanıdığının yanına gittiği sırada meğerse bu adamlar yasaklı maddeleri saksılar aracılığıyla bir yere taşıyor ve saksı da çöktüğü için Taner içindeki yasaklı maddeleri görüyor. Şahin de zam isteyen abimizi kahve içmeye davet ediyor ve odaya girdiklerinde eleman silahını masanın üstüne koyar koymaz bizim abi bir planım var. Benim patronun kızını kaçıracağız. bir milyon da fidye alacağız. Yarı yarıya kırışacağız diyor. Onlar da tabi yardım gecesi olmadığı için zam isteyen abi çocuklarıyla dışarıya çıktığı esnada bu adamın tanıdığı için selam vermeye gidiyor. Ve bu sırada gübre poşeti yırtıldığı için de gübrenin içindeki uyuşturucuları görüyor. Bu kötü adam da abimizi bira içmeye davet ediyor ve içeriye girer girmez bizim abi bir planım var. Benim patronun kızını kaçıracağız. beş yüz bin sterlin fidye isteyeceğiz diyor. Parayı bölüşme işi de onlar da daha sonra konuşuluyor ve yarı yarıya değil, ilk başta yüzde onluk şekilde anlaşsalar da daha sonra yüz bin sterlin karşılığında bu işi yapacakları karşılığında anlaşıyorlar. Yardım gecesi bitiyor ve evlerine dağıldıklarında patronun karısı zam isteyen abinin yani Taner'in moralinin bozuk olduğunu Cihangir'e söyleyince Cihangir de kızı için zam istedi, vermedim, herhalde bundan bozuktur diyor. Karısı ve kızı zam yapmadığı için de Cihangir'e biraz çıkışıyorlar. Onlar da zaten yardım gecesi olmadığı için bir akşam yemeğinde patron direkt konuyu açıyor ve yine karısı ve kızından tepki alıyor. Biz de Mihri ablamızla kızının yaşadığı olayların flashbacklerini izliyoruz ama onlarda hiç flashback izlemiyoruz. Flashbackler ciddi anlamda muazzam olmuş. Çünkü kız rolün hakkını çok iyi vermiş. Daha sonra Mihri ablamızla eski kocası telefonda sıcak bir görüşme yapsa da onlar da eski koca yeni koca fark etmeksizin kaldıkları yerden devam ediyorlar. Cihangir bizim zam isteyen abimiz Taner'e zam yapmıyorum ama kızının okul masraflarını ben karşılayacağım diyor. Bir de karım kanser olduğu için onunla vakit geçirmek istiyorum. Bu yüzden de emekli olacağım diyor. Yani kısacası seni müdür yapacağım diyor. Onlarda da yine patron okul masraflarını karşılayacağını söylüyor ama emekli olacağını söylemiyor. Sadece ara vereceğini ve bu süre zarfında da şirketin başında durmasını istediğini söylüyor. Tabi zam isteyen abimiz bunu duyunca hemen Şahin'i arıyor ve Şahin'in konuşmasına müsaade etmeden beni arama deyip kapatıyor. Onlar da zam isteyen abimiz hemen kötü adamı arıyor ve kızı kaçırmayın dese de kötü adam beni bir daha arama deyip kapatıyor. Şahin'e ulaşamayınca soluğu karakolda alıyor ve bizim Mihri ablamıza olayı üstü kapalı bir şekilde anlatırken birden vazgeçiyor Ve bu sırada karakolda kavga çıkıyor. Fırsat bu fırsat deyip kaçıyor ve Mihri ablamız adamı son anda görüyor ve plakasını avuç içine yazıyor. Onlar da karakola gidiyor ve Katrin ablamıza bir şeyler gevelemeye başlayınca Katrin ablamız dışarıya çık, biraz yürüyüş yap gel, beyninize biraz oksijen girmiş olur diyor ve zaten anlatmaktan vazgeçen abimiz arabasına binip giderken Katrin ablamız adamın plakasını bileğinin üst kısmına not alıyor. Ejder koyun sürüsünü Hazan'ın arabasının önüne sürüyor ve böylelikle durmak zorunda kaldığı için diğer eleman da kızı arkadan çarpıyor. Kız arabadan indiği sırada da kızı kaçırıyorlar. Onlar da koyun sürüsüyle uğraşmadan ikisi de minibüsteyken Melisa'ya çarpıyorlar ve kız arabadan indiğinde kızı kaçırıyorlar. Okul müdürü Mihri ablamızı torunu için çağırıyor ve görüşme sırasında kızının aslında tecavüze uğradığını öğreniyoruz. Onlarda da kızının tecavüze uğradığını ve kızının ölümüyle ilgili ekstra bir şey öğreniyoruz ama bu öğrendiğimiz şeyi bizim dizideki sahneye denk geldiğinde anlatacağım. Okuldan çıktıktan sonra tekrar eski kocasıyla buluşmaya gittiğinde yine bir flashbackle kocasının torununa baktıkça kızı aklına geldiği için torununu istemediğini, bu yüzden oğluyla birlikte evi terk ettiğini izlesek de onlar da bu olayı Katrin torunu dedesini sormasıyla eski kocasına gittiğinde eski kocasından öğreniyoruz. Pastaneci abi Ejder'in hangi sokağa doğru gittiğini görüp Mihri ablamıza söylerken onlar da abimiz elemanı takip ettiği için Katrin ablamıza hangi eve girdiğini bile söylüyor. Şahin patron Cihangir'i arıyor ve Cihangir sen kimsin diye sorunca ben senin tek muhatabınım ve kızını da kaçırdık diyor. Onlar da kötü adam patronu arıyor ve patron sen kimsin deyince sen bana tanrı diyebilirsin diyor. Haberinde olsun bu arada kızını da kaçırdık diyor. Sanırım bizde tanrı kelimesini kullanınca tepki alacaklarını bildikleri için tanrı yerine tek muhatabınım demeyi tercih etmişler. Cihangir zam isteyen abinin yanına gidip kızımı kaçırdılar ve tam beş milyon fidye istediler diyor. Onlar da patron ofisten çıkıp araba sürerken zam isteyen abiyi arayıp kızımı kaçırdılar ve tam bir milyon sterlin fidye istiyorlar diyor. Aslında mantıken onlar da bir milyon sterlin istenmişse biz de on dokuz milyon Türk lirası istememiz lazım. Madem uyarlıyoruz o zaman döviz kurlarına göre uyarlayalım. O zaman belki ekonomimizin iyi olmadığını bizim millete göstermiş oluruz diyeceğim de şimdi biri çıkıp sterlinle mi maaş alıyorsun diye sorabilir. O yüzden demedim sayın. Bu eleman kızın yanında hem Ejder'in ismini hem de Şahin'in ismini söylese de onlar da bu eleman sadece patronun ismini söylüyor. Bizim Mihri ablamız altıncı hissini kullanarak Ejder'in kızı kaçırdığı evin kapısına geliyor ve çalıyor. Ve içeriden de ses gelmeyince gidiyor. Ejder de kıza merak etme senin için gelmedi benim için geldi. Çünkü kızı bana kafayı takmıştı ve anası da bana takık diyor. Onlar da zaten pastaneci direkt evi gösterdiği için evin kapısını çalıyor ama ses çıkmayınca gidiyor. Ve eleman kendi patronunu arıyor ve bir polis kapıma geldi diyor. Daha sonra uyuşturucu operasyonu için seyyar bir köfteci grubunu yakalamak için Mihri ablamız adamın peşinden koşarken adam kurtulmak için gözüne bir dirsek vuruyor. Onlarda ise yine uyuşturucu operasyonu için seyyar bir dondurmacı grubunu yakalamak için Katrin ablamız adamın üstüne uçuyor Ve adam da kurtulmak için Katrin ablamızın gözüne tekme atıyor. Patron karısına kızın kaçırıldığını söyleyince polise haber verelim dese de patron haber veremeyiz diyor. Onlarda da yine patron karısına kızın kaçırıldığını söylediğinde polise haber verelim dediğinde bu işi kızı kurtardıktan sonra kendim halledeceğim diyor. Ejder'in yanındaki diğer eleman kızı kontrol etmek için yukarı çıktığında çoraplarının yırtık olduğunu görünce Ejder'in kıza tecavüz ettiğini anlıyor ve Ejder'e bir yumruk vurduktan sonra dayak yiyor. Dayak yedikten sonra Şahin'i arayıp durumu anlatıyor. Onlarda ise kızı kontrol etmek için bodruma indiğinde kızın iç çamaşırını görünce adamın kıza tecavüz ettiğini anlıyor ve ilk etapta eleman hiçbir tepki vermiyor. Sadece patronuna durumu anlatıyor. Daha sonra kızın fotoğrafını babasına atmak için bir fotoğraf lazım oluyor ve bodruma iniyorlar ve yine kıza sarkıntılık yapınca eleman itiyor ve dayak yiyor. Mihri ablamız bu sefer eve girmek için geliyor ve içeriye girip etrafı ararken flashback'le kızının intihar ettiğini ve cesedini kendisinin gördüğünü görüyoruz. Onlarda ise bu olayı okul müdürüyle konuşurken kızın cesedini Katrin değil Katrin'in kocasının gördüğünü öğreniyoruz. Dizinin genel anlamda güzel bir uyarlama olduğunu düşünüyorum. Özellikle onlarda olmayan bizde olan flashback sahnelerini çok beğendim. Ben videolarımda hep derim, bir dizinin ya da filmin iyi ya da kötü mutlaka bir derdi olmalı diye. Bu dizinin verdiği dert aslında kötü olsa da inşallah verdiği mesaj güzel olur.